Evet, selamlar saygılar arkadaşlar herkese. Neredeyiz? Evdeyiz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün kuşbaşılı pide yapıyoruz akşama. Maşallah. Evet arkadaşlar. Her gün olduğu gibi her gün değişik değişik farklı farklı akşama iftara yemekler hazırlıyoruz. Bugünkü akşam menümüzde de ne var? Kuşbaşılı pide var arkadaşlar. Evet dostlar, tabii ki kimin farkıyla? Perihan Hanım'ın farkıyla maşallah. Her zamanki gibi hünerini, marifetini gösteriyor kendisi. Evet dostlar.
Üç tanesi tamam.
Evet arkadaşlar. Bugünkü akşamki menümüzde
Şunlarını.
kuşbaşılı pidemiz var.